Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Tropical Resort Tycoon'un ikinci bölümünü çekiyoruz. Herkese hoş geldiniz. Evet. Bir baktım bir günde otuz görüntülenme almış. Dın. Hemen işe koyuldum ve bunun ikincisini çekiyorum. Hazırsanız başlayalım. Bu arada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çok basit. Şuraya tin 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 diye şey yapıyorsunuz. Direkt o kadar. Şimdi ilk başta bizim orada hiçbir şey kalmış mıydı diye merak ederken burada hiçbir şey kalmadığını öğrendim. Ve burada yıkıntı temizle. Yol satın al. Evet arkadaşlar, adamımız büyüyor. Hemen golf arabamıza binerek başlayabiliriz. Hemen şöyle binelim. Hmm, <laughs> otuz basıyor mu ya? Aa, kırk mı basıyor lan bu? otuz sekiz. Biraz önce kırk bastı bu arada. Aa, burada bir şey var. Etek yolu satın al. Etek yolu. Kube yolu satın al. Kule kule kube diyorum. Zipline. Zipline mi yaptık? Tırmanalım. Oo, zipline satın al. Aldım. Buna bine... Aney! Uçuyorum da. Uçuyorum gari. <laughs> La uçuyorum. Aney aney dur dur dur. Dur aney. Arkadaşlar evet, bacağımı kırdım. <laughs> Neyse hemen devam ediyoruz. Buraya ne yapacağız ya? Park gibi bir şey yapacağız herhalde. Anlamadım ki, böyle zipline Luna Park mı yapıyoruz oğlum? Anlamadım. Park vakfı satın al. Giriş tabelası satın al. Evet, park. Fun park. Bilet standı satın al. Aldım. Ee, park duvarları satın al. Tamam. Banklar satın al. Tamam. Bitkiler. Ana çok güzel oldu la. Abla sen ne yapıyorsun burada? Oturuyor mutlu mutlu seviniyor. Kardeşim git balık ye, yemekhaneye git, bir şeyler yap. Niye burada gelmiş oturuyor? Ben daha lan daha yeni daha yapmadım. Daha yapım aşamasında gelmişsin, burada oturuyorsun. <laughs> Hemen gelmişler oturuyor. Aney ben çok severim bunu. Aney ana. Ona, lan bu nasıl bir bu nasıl kaydırak lan? Niye oğlum? Oğlum çocuk düşse bayılır ha. <laughs> Neyse ben bunu çok severim. Ee, çok güzel. Oha altmış yedi K mı? Ana hız teknesine gittik alalım. Sonra basalım. Hız teknesi altmış bin liraydı. Hemen gidip onu almaya gidiyorum. Balıkçı kısmındaydı herhalde, öyle biliyorum ama. Yani. Hız teknesiyle basarız. O altmış falan basar. Hatta oğlum yüz iki yüz basması lazım. Aa, ne, ne oldu lan? kırk bastım bir an. Bir şey oldu, anlamadım. Hızlandım bir an. Geliyorum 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 geliyorum. Çekilin. Çekilin de atla atla atla. Heh.
Hız teknesi satın al. Wow oğlum çok iyi. Bu ne? beş kişilik için. Hemen şuna bin. Basalım. Oha kaç basıyor? Oo yetmiş basıyor. Wow oğlum çok iyi. Siz de o sırada abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Woo, muhteşem. Oha seksen iki batıyor. altmış demiştim, seksen iki basıyor. Ya ama bir yüz yirmi basman lazım senin. <laughs> Uçmamız lazım. Hemen şöyle adanın etrafında bir dolanalım. Bu kim lan? R Y ismini okuyamadım. R Y geç elli beş. R Y geç elli beş kardeşimize buradan selamlar. Ya <laughs> oha ne yaptım lan? Tekneyle çıktım yani bildiğin. Aa balıkçıya gelmişiz. Fork şeyimiz orada. Ben ama forklift'le gideceğim bu sefer. Çünkü ama benim bir şeyler yapmam lazım. Böyle boş boş durmamam lazım. O yüzden koşalım hızlı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen golf arabamıza binelim. Hmm, basalım. Geldik arkadaşlar Fun Park'a. Ben para çekmeyi unuttum. Ya. <laughs> Geri gideceğim. <laughs> Yeniden geldim. Buraları şöyle hemen inelim. Ben kesmişimdir. İki saat yol yürüdüm arkadaşlar. Yani yol gezdim. Ih, geldik. Sonunda. Para aldık. otuz bin T L'm var. Şuraya bir, bir insan niye para makinesi koymaz ki? Slide al. Al. Anne bunu çok severim. Slide bu slide. Anne annem dur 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 dur. Dur. Çıkamadım. Buradan çıkalım. Allah öldüm. Oh. Hmm. İyiyim. <laughs> Oh, oh. Çok yoruldum. Oğlum çok yoruldum. Biraz dinleneyim. Tamam yeter bu kadar. Koş. İşimiz çok. Trambolinler satın al. Ah. Anne. Allah. Ah. Oha lan ışığın tepesine çıktım. Anne ne yaptım lan ben? Aa, aşağıda bir şey daha var. Anne. Tatravalli satın al. Yine bir bacağımızı kırdık bu arada. Sallananlar. Yani sallananlar ne ya? Swimming. Wee, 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 wee. Çok severim. Ama bu biraz fazla sanki hızlı oluyor. Kanka, kanka bir durdurun. Durdurun lan. İnmek istiyorum.
Ya inmek istiyorum. Yardım edin. Aney ne oldu lan? Aney, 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 aney. Lan, lan, lan. Aney. Oh, başım, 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 başım. Pıçın. Ha bir de kanka şeyime çarpmadığın olmuştu ya. Oğlum başım ya, siz böyle kaydıraklara binmeyin. Sakın. Anam arabayı nasıl süreceğim lan? Sarhoş oldum bildiğin. Ay ara ara. Hemen yol satın alalım ve buradan devam edelim. Arabayla devam edelim. Oğlum ben çok kötü oldum. Ne oldu lan bana kaydırakta? Başımı da çarptım. Başımı demire çarptım oğlum. Ne oluyor ya? <laughs> Burası neresi? Aney aney lan ne oluyor? Bu kadar heyecan yeter. Havalimanı mı? Evet arkadaşlar devam ediyorum. Biraz kötü olmuştum da hemen geldim. Biraz iyileştim. Hemen buraya havalimanı yapacakmışız. Onu da öğrendim. Otopark satın al falan. Devam ediyoruz. O yuh. Oğlum ben yine kötü oldum. <laughs> Ben gitmeseydim. <laughs> Neyse. Aa para makinesi. Oh sonunda gitmeme gerek kalmayacak. Burada hemen dropperlarımızı falan buraya havalimanı yapacağız. Artık diğer komşular da bizim ülkemize gelebilecekler. Yani bizim adamıza ülke. Ülke ne alaka lan? <laughs> Otel yapıyorum. Sen ne yaşıyorsun be abi be ablam? <laughs> Hemen şöyle yapmaya devam edelim. Ama cidden biraz önce çok kötü oldum. <laughs> Cidden. <laughs> Aa, dur bakayım. Uçuş. Edeb Allah Bloxburg, Roblox Hikes, Are Robloxia, Simulator City, Broxion, Tycoon Town, Wanderella. Map City'den de geliyor. Oo, Brookhaven, Map City, Roblox Hikes. Oğlum çoğu oyundan geliyor. Cidden gerçek oyunlardan geliyor. Yani Minecraft, yani şeydeki yani oyunları bunlarda oynayacağız. Brookhaven oynarız, Map City oynarız belki. Çok sevmediğim oyunlar ama oynarız.
Hemen şöyle alarak devam edelim. Aydınlatma. Oha baya güzel oldu ha havalimanı. Oo amblemimiz de var. Nasıl şu arabaya bakınca çok, çok kötü oluyorum oğlum. Bakmayayım bakmayayım. En iyisi bakmayayım. Kanala abone oldun mu? Bildirimleri açtın mı? Like attın mı dostum? Yoksa asabımı görmek istemezsin. Hmm. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Ben çok kızarım bir insanımdır. <laughs> Neyse hemen devam edelim şöyle. Şuraları da alalım. Web Way satın al. O ne lan? Oha yüz elli. Çok yol al. Uçak pisti mi? Uçak taksi yolu satın al. Taksi? Ne alaka ya? <laughs> Yani taksiler böyle geliyor da onlar oğlum buraya park ediyor. Neyse anlamadım tam. <laughs> Taksi yolu. Arkadaşım nasıl bir oturuş bu? Selamünaleyküm. Ne? Benim ne işime yarayacak senin? <laughs> Tövbe tövbe. Kendi kendine bir şeyler diyor. Neyse biz hemen devam edelim şöyle. <laughs> Geldim. Taksi yolu dediği bu mu? Taksi yolu iki. Taksi yolu üç. <laughs> Bu neymiş? B B B B B B. <laughs> Buraya acaba uçak da gelecek mi? Ne bileyim belki böyle uçakla uçarız falan. Gideriz basarız oğlum. Ne güzel olur lan. Başka adalara da gideriz öyle olur. Ama çok hızlı gideriz. iki dakikada falan. Ya ben her yere araba sokarım aga. Beni kimse durduramaz. Buraya da sokarım. <laughs> Beni durduran daha annesinin karnından doğmadı. on K'yı da hemen alalım ve devam edelim. Yalnız bir önceki bölümde forklifti düşürdüğümde oğlum çok kötü olmuştum. Çok üzülmüştüm. İnşallah bu bölümde de düşürmeyiz, değil mi? Değil mi? Lan lan. Aha o da gitti. Evet. Tek buraya gelme kaynağımız olan golf arabamız da gitti. Ve yine çok üzgünüm. Milyon dolarlık şeyim gitti. Golf arabam.
Tekrar çağırma var da çok uzakta. Neyse arkadaşlar, devam ediyorum. Şu anda biraz daha iyileştim. Zaten videonun kapanışına da yavaş yavaş geleceğiz. Airport'ta kapatmak istiyorum ben videoyu. Hemen şu duvarı da yaparsak böyle güzel bir görüntü olacak gibi geliyor içime. on bir kaldı, hemen şunu da alalım. İkinci kat mı? Geçit. Hemen bunları da alalım. Şöyle hızlıdan. Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün uçak hava limanı yapmıştık. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.